Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, yakışıklı ve aynı zamanda başarılı oyuncusu son zamanlarda Alparslan rolüyle ekranlara gelecek olan Barış Arduç'tan yine yepyeni kareler geldi. Sizler için Arduç'un yepyeni muhteşem fotoğraflarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.